iki.
on bir eşyam var.
Kinart.
iki, dört, altı, sekiz, on. on iki eşya var. Bir arkadaş iki eşya vardı ya.
Tamam, on ikide kaç?
Bir dakika ben bir...
Söyleyin abi, basma, bekle bir dakika.
üç, üç bence ya.
iki.
ikide üç.
iki.
dörtte bir ihtimal.
dörtte, dörtte bir mi? dört mü yani?
Chat'ten on ikide üç diyorlar.
dörtte bir ihtimal.
on iki yok gerçi. on bir değil mi? on bir.
Kalite neden kötü?
on iki eşya varmış.
Vallahi kaliteye şu an
on bir kişi
Ha
bakamıyorum ki
on iki
evet doğru.
arkadaşlar.
eşya var.
Doğru. Bir kişi iki tane verdi.
on ikide dört diyorum ben de abi. dört ya da beş ama
iki, on ikide iki.
<laughs> Hemen şeyi de yapalım, şuradan uzaklaşalım.
dur abi, Pateos yazıyorum.
Vallahi bitrate kaç?
Pateos kaç demiştin? on ikide üç mü dedin? üçe çevirin en son.
iki dedim ben ya. Bak yalancıya bak.
iki tamam. Kinart kaç?
üç.
on ikide üç. Kalis kaç?
dört dedi o.
on ikide
üç dedim ya.
dört dedi o.
üç dedi üç.
Kardeşim üç dedim.
Herkes on ikide
dörtte bir ihtimal dedim.
Bak hemen R.
dört.
Ne demek de.
Tamam abi. Yazdım. Chat'ten de yazdım.
Kayıt var.
Hadi. Hadi bakayım başla şimdi.
<coughs> Arkadaşlar gündüz de başlıyoruz.
Tersi.
Iron Impact'im yedi olacak dedi. Geldi. <laughs> Şey yapmıyormuşum, trene koymuyormuşum. İlkinden olmaz zaten. İlk upgrade'in günahı olmaz derler. Sonuçta bir Anvil'in bir ısınması gerekiyor.
Bak.
Gündüz.
Buradan diyorlar ki trini almayı unutmasın, üstüne bir tane eksik demiş Lutis.
Hadi ya. Alırız ya onu. Tekrar açarız Anvil'i. Bizde şey yok. Anvil aç kapa falan yok. Evet, yandı. Mua'nın Enimbo artı yedisi. Doğru değil mi? Aynen. Böyle preview'muş bilmem neymiş. üç kere Anvil etrafında dön. Sonuçta göreceğimiz boşluk şu.
Hayda.
Shellbot. Bak yakmalık diye yatacağız şeyle. Hepiniz dediniz ki yakmalık yakmalık.
Oğlum.
Geçti şu an.
Bari on ikide sıfır falan deseydi biriniz.
Ya şu an bu işlemi çok yanlış kişi yapıyor ya.
Hiç alakası yok.
<laughs>
<laughs>
Şimdi yakmalıkları attık. <laughs> Neredeyiz? Y Z R'nin Dread Shield'ındayız.
on iki tane, on iki tane yakmalığı kullanacak. <laughs>
Oğlum dört dedim mi? dört tane eşya kaldı mı şu an?
Kesin bir tane geçer abi.
Kaldı herhalde.
Yapmayın. Rahat olun. Y Z R. Senin Dread Shield'ını yakıyoruz. Şey basıyoruz. Yakıyormuşuz. Weapon Breaker dokuz garantili demiştik zaten bu. Bununla ilgili ayarlamalar yapalım.
Azıcık inanarak bas ya. Bak şu an geçiyor da bas mesela geçsin. Hadi.
Ya preview falan yap bari. Totem
<laughs>
Adam
basın bir şey yap.
Hayda.
sunucuda eşya eksiltiyor ya.
Arayı döndür falan bir şeyler yap.
Bak şu an şu an geçiyor.
Hadi.
Bu da yandı.
Bak geçti. <laughs> Aşağı
Ee,
Biz de gecikmeli izliyoruz.
gir, bu ne ya?
Biz de burada heyecan yaptık şu an.
Iron Bow B C on yedinin değil mi? yedi vermiş. Ben sekiz yazmışım oraya yanlışlıkla. Bak eşyasını yanlışlıkla buraya sekiz yazmışım ki inanmışım yani. Not alırken inanmışım bak.
Tamam, sekiz geliyor galiba.
Iron Bow sekiz abi. Upgrade yapmayı gerçekten özlemişim.
Bunlar olmaz.
Niye gözükmüyor burada basan itemler? Oyunda bug mı var?
Aynen aynen.
Bastığım itemler boşluğa düşüyor.
Sen bir yerini falan mı değiştirsen, ne yapsan, bu ne oldu böyle ya?
Ee, Gaddarosa'nın Dread Shield yedisini basıyoruz.
<laughs> Bu arada Moi'ye sen Mua deyip duruyorsun, <laughs> adam hem eşyamı yaktı adımı
Oh be.
Ha bak bir geldi.
söyleyemiyor diyor.
Oh be.
Sonunda biri geldi.
Oh be ya bir
Bir mi oldu?
Aha.
tane bir tane sonuçta oldu.
Ulan on ikide iki kim demişti? Pate demişti değil mi? Herhalde ona doğru
Ha evet.
Hangi arkadaşın diretiyordu?
gidiyoruz bak.
Geldi mi? Bakıyoruz hemen. En son kimin item'ini yaktı?
Hangi arkadaş?
Gaddaroso. Mua'nın nickini ben yanlış okumuyorum ki. Fransızca değil mi senin nicki?
Moi.
Moi diye bir nick mi olur? Fransızca Mua diye okunuyor. Ne bileyim ben. Moi. Yaktım gitti zaten item.
<laughs>
<laughs>
Hayda.
Evet şimdi as bak açıldı bak şu an. Normalde açıldı. Hemen başka arkadaşlarımız ne yapar? Anvil'i kapatır, Yulok atar. Üç kere sunucuyu gezer. Pazardan iki tane daha yakmalık alır. Öyle bir şey gerek yok. Peşine hemen Raptor'u koyuyorsunuz. Kimin Raptor'unu yakıyoruz? Zargo Ture. Bak. Seri seri.
Hadi bakalım.
Spoiler verme, biz de izliyoruz şu an. Bastı. Raptor. Aha.
Oğlum spoiler vermeden çok kötü oluyor ki.
<laughs>
Şimdi mi tepki vereceğim? Gol
<laughs>
Oha.
be!
Ben şimdi
<laughs> Gol oldu be.
Gol be.
Cenk Tosun atıyor.
<laughs> on ikide iki.
Böyle çok şey oldu oğlum harbiden.
hadi hadi.
Harbi biraz olmadı. Sen devam et abi.
Bundan sonrakileri yanması lazım.
Yapacak bir şey yok. Biz de sana böyle ayak uydurup çakması şey yaparız.
Zargo Ture de. Aynen.
Hype yaratırız burada. Nasıl ya geçti?
Ben şeyden, ben chatten yazıyorum Discord'dan. Bağırın beyler.
<laughs> Tamam.
<laughs> Neredeyiz? True Energy'nin hmm, Dread Shield'indeyiz. Şimdi diyor ki al işte ikisini geçirdi, benim item geçmez şimdi.
<laughs>
Öyle bir ihtimal yok ya.
Böyle bir şey yok.
Hadi abi.
Harbiden bir tane Trina'yı Magic Bag'ten alacağız. Anvil'i açacağız tekrar. <clears throat> Bağırsanız oğlum.
Geçti mi?
Gol! İşte bir gol daha geliyor.
Geçti mi lan?
on ikide üç oldu.
Yeah!
Olacak. on ikide üç olacak.
Hayda. on ikide üç. Hadi dört geliyor Allah'ım. Allah'ım
<clears throat>
Heh,
geliyor dört.
Nerede o chatten
patladım.
Hadi.
bana sallayanlar gerçekten?
dört geliyor abi.
Yani o, o değil o değil de Altar'la Sirius'ta çok canlar <laughs> yanacak gerçekten.
Hadi Kinart be.
Bu upgrade'leri görenler çok canlar yakacak.
Hadi bak geliyor bak hadi.
Mirage Sword biraz şey geldi böyle ama olsun, o da olabilir. İki tane vermiş bak hakkımıza. Ya görüyorsun değil mi?
Yandı mı şu an anlamıyoruz ki tabii.
Biri geçer ya.
Kanka şu an şu an şu an bile koydum.
Abi on ikide dört hadi. Hadi bozma bizi be.
Geçer abi. Biri her türlü geçer.
İlki yandı. Yapacak bir şey yok.
Hayda.
İkinci Mirage Sword'u bastım. Dın dın.
Muslukları kapatıyorum.
Bu da yandı. Trina'mız bittiği için
Evet.
Oğlum son, son beş eşya mı kaldı şu an?
Dragon Scale'ı basamıyoruz.
Evet.
Evet.
Basarsan on ikide dört değil mi?
Bir dakika, ben on ikide üç dedim değil mi? Basmıyorum.
Beyler o eşya geçmez daha şu an.
Şu an basmıyorum keşke.
Fatih
Şu an geçeceği varsa da yandı yani
<laughs>
Fatih iddiası yalan oldu.
onun.
Anıl dört dedi.
Şimdi bir dakika.
Ahmet ve ben üç. Hadi bakayım.
Şuradan bir tane tren alıyoruz.
Ay anasını ya, o eşya geçmez.
Şunları hatta alayım ben şuradan.
Çınar üç dediyse o eşya geçmez daha.
Anıl bütün kötü enerji gönderiyor ya.
Yok abi, imkanı yok. Peki yanlışlıkla Raptor'u bir daha basman yok mu abi?
<laughs> Raptor'u dokuz atmamız yok mu?
<laughs>
Burada spoiler oluyor ya.
Raptor kimin de yok mu kardeşim dokuz atmamız bunu?
Yürüyemedim ya. Levo gibi oldum. Takıldım oraya. Gitmedi.
<chuckles>
Yok Kinart on ikide üç demiş canım.
Al işte şimdi geçenki. Ben on ikide üç dedim ya. O yüzden bunu yakacağım yani.
Pate, bu, bu hikayede yanan pateyle ben olacağız galiba.
O hikayede.
Nereye iki tane tırnak koydum.
Bir dakika niye? Bir dakika bir dakika. Geçenki şey gibi olacak bu sefer. İki trene basıp.
İki tane mi trine koydun? Ne yaptın?
Şu an ortaya çıktı gerçekten.
Hayda, o ne ya?
Bir dakika bir dakika.
Abi dokuz tane trine koy.
Demeye çalışıyor. <laughs>
<clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Allah Allah. Şimdi. Ama bir dakika, bu altıdan yedi olacak. Bu sayılmaz ki. üç buçuk olsun yani.
Nasıl sayılmaz ya?
Tabii canım. A altı bence sayılmaması lazım direkt.
Ya, ya bunu da yakarsan?
Kim dört dedi?
Ayıp. O ben dedim abi.
Abi burada burada seviyesi yazmıyor zaten.
Ya hayır abi onu konuşmadık başta. Öyle bir şey yok.
Ya bas yanacak bas.
Çünkü
Bas.
anası yaktı be. Vallahi yaktı şu an.
Bas yanacak.
Yandı. Hadi bakayım. Geç. Ama bir dakika, şimdi ben kazandığıma sevindim. Yeşilen yandığına üzüldüm.
Abi, abi nasıl nasıl şu an altıdan yedi trineyle yakabilirsin ki ya?
Ya. Ya.
Beyler iddiada bildiğiniz şey var. Şike var yani. Ben, ben kabul ettim.
Aa, bırak çirkeflik yapma şimdi.
altıdan yediye eşya trineyle geçmez mi ya?
on ikide üç dedik ya, kazandık. Çıkmıyormuş demek ki.
Abi görüyorsunuz her şey ortada.
Şimdi ee, kimlerin eşyalarına basmıştık?
Bak nasıl hiç ses çıkmıyor Kinart'la Kaliz'in, görüyor musun?
<clears throat> Ne oldu? Kaybettiniz değil mi siz ya? Pardon. Özür dilerim.
<chuckles>
Kaybettik abi.
Kazandık çünkü biz.
Bir dakika, bir seri bağlamıştık biz değil mi? Bir dakika. bir, iki, üç, dört,
<laughs> İncinmişiz.
Zargo True
beş, altı, yedi.
Bir tane arka arkaya geldi, sonrasını yaktın.
Energy galiba.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, Gaddoroso
dokuz var mı orada ya? Hepsi sekiz mi?
Y Z R.
sekiz, sekiz. Y Z R ve True Energy. Kanka onları çekebilir misin tekrardan pate bir yerlere?
Abi şu üç eşyadan yok mu dokuza atmanız beyler?
Gaddoroso, Zargo True ve True Energy.
Hadi yazın de ki e, dokuza gönderelim de yapalım.
Yani arka